Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün Didim Efeler Mahallesi'nde villalar bölgesindeyiz. Sizlere bu bölgede bu villanın emsali olarak kalmış olan bu fiyata satılık en uygun villalardan son kalan villayı tanıtmaya geldik. Şimdi bu bölgede bu emsalde villalar vardı. Pek çok villa vardı. Hatta yan tarafta vardı. İki ev yan tarafında vardı. Fiyatlar hep hemen hemen aynıydı. Hatta en son satılan daha fazla fiyata satılmıştı. Burası şu anda tam müstakil villa olarak, bakın bitişik nizam değil. Çoğu villalar bitişik nizamlı olan villaları, müstakil girişli olan villaları müstakil diye tanıtanlar var. O şekilde izledikleriniz var. Kafanız karışmasın. Burası iki yüz otuz beş metrekare arsası var arkadaşlar. Tek bir arsa içerisinde tek bir yapıdır. İki buçuk katlı dört artı bir ayrı mutfaktan oluşan akıllı sistemli, müstakil havuzlu, garajlı, bahçeli, barbekülü bir villa. Sıfır bir villa. İlk sahibi siz olacaksınız. on iki milyon altı yüz elli bin T L'de satış rakamı var arkadaşlar. Şimdi burada neler eksik? Biz mesela gezdik. Güvenlik kamerası eksik. Bunu biz kesinlikle eğer bizim müşterimiz olup da gelip bu villayı almak istediğiniz zaman bu fiyatın içerisinde sizlere bu güvenlik kamerasını taktırırız. Bu bir kesin. O Allah'ın emri artık. Burada e, bahçe duvarlarının üst tarafları demir korkuluklar yapılmış. Çimçitle bu şekilde kapatılmış. Biraz daha burada bir izole bir yaşam alanı var arkadaşlar. Havuz burada köşe tarafa bırakılmış. Ortalama on beş metrekare civarında gelecek bir havuzdur. Şöyle bir evimizin etrafını döndükten sonra içeriye doğru geçelim. Alarm sistemi kurulu. Dış cephe aydınlatmaları gayet güzel. Gece görüntüsü de güzel. Biz bu villayı çok daha önceden de çekimini yapmıştık ama artık şu an bu bölgede e, bu fiyata kalan son villalardan bir tanesi olduğu için gelip hemen çekimini yapmak istedik. Çünkü bu aralarda bu villanın da muhakkak bir alıcısı çıkacaktır ve satılacaktır diye düşünüyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan böyle devam ettiğimiz zaman zaten giriş tek bir giriş. Hem araç otopark girişimiz var hem de yan taraftaki kapıdan ekstra yaya girişi olarak kullanabileceğimiz bir kapımız da mevcut. Böyle güzel bir dekoratiflerle barbekü alanının alanına doğru gidiş bir yolu yapmışlar. Etraflarımız çim. Şöyle şu tarafa kadar da geçelim. Evde doğalgaz tesisatımız hazır. Isı pompası taktırmak isterseniz onun da e, sistemi burada arkadaşlar. Şöyle bir devam ettiğimiz zaman böyle U şeklinde dönen bir yeşil alan, bahçe alanımız var arkadaşlar. Ağaçlar ekilmiş. Burada bir küçük depomuz var. Bahçe araç gereçlerinizi deponun içerisinde muhafaza edebilirsiniz. Tabii ki de bu artık çimler e, biraz yıpranmış. Bu bahçeye şöyle güzel bir peyzajının gelip tekrardan kaldırıp güzel bir bakım yapması gerekiyor. Bunu da müteahhit aracılığıyla Hallederiz diye düşünüyorum. Şimdi bakın komple yalıtımı var. Alttan başlıyor üste kadar arkadaşlar, terasa kadar komple montalama, ısı yalıtımı, ses yalıtımı, su yalıtımı, yangına dayanıklılık hepsi mevcuttur. Şöyle bir mutfak alanından başlayacağız. Mutfak da gayet güzel. Ayrı mutfak olmasına rağmen gayet kullanışlı. Şimdi burayı da şöyle güzel bir şekilde düşünmüşler. Bakın burada mesela siyah cam konulmuş. Orijinal bu. Bu şekilde direkt karartma cam kullanmışlar ki arka tarafta da villamız var. Hani burada mutfakta rahat bir çalışma elde edilsin diye böyle bir cam düşünülmüş. Güzel, ince bir düşünce. Şimdi L şeklinde dönen bir mutfağımız var. Ahşap seven var, sevmeyen var. Tabii ki de ben e, sevenler tarafındayım. Ahşap böyle biraz daha güzel gösteriyor. Evi daha kaliteli gösteriyor. Dolaplarımız şu şekilde çıt çıtlı arkadaşlar. Kulpsuz. Artık yeni model teknoloji diyebiliriz. Ahşap rengi, antrasit gri rengi kullanılmış. Tezgah arasını da aynı şekilde antrasit gri yapmışlar ki güzel bir uyum oluşturulmuşlar. Burada buzdolabı, mikrodalga, fırın, ankastre ve bulaşık makinesi içinde yerler hazırlanmış. Mutfağımızda tavana sıfır olarak tasarlanmış. Duman sensörlerimiz yine mevcut. Ara yerimizde de hatta dönüşte bakalım buraya da hiç durmadan devam edelim. Burası bizim ayrı salonumuz. Ayrı bir salon olduğu zaman gerçekten çok daha güzel oluyor. Açık mutfak konsepti e, çoğu kişiye hitap etmiyor. Ayrı mutfak daha çok istiyorlar. Ama arkadaşlar biz yazlık bir yerdeyiz. Bakın arsalarımız küçük, imarlarımız düşük. O yüzden mecbur daha fazla açık mutfak konsepti yapılıyor. Ama o ayrı mutfak isteyenler, açık mutfak olarak bizim videolarımızı görüp altta yorum yapanlar, işte bizim Türk kültürü açık mutfağa alışık değil, ayrı mutfak olsa daha iyi olur diyenler, alın buyurun. Bu ev tam böyle sizler için hem fiyat olarak makul hem de konsept olarak güzel. Burayı komple güzel bir T V ünitesi alanı yapabilirsiniz arkadaşlar. Komple burası tamamen televizyon için ayrılmış. altmışa yüz yirmi yerde seramiklerimiz var. İstediğiniz gibi de güzel bir mobilya tasarımı burada oluşturabilirsiniz. Buradan da aynı zamanda şöyle bir açtığım gibi zaten o kadar güzel bir hava geliyor ki gerçekten hava sirkülasyonu da güzel olan bir yer. Buradan da direkt havuz ve bahçe alanına çıkışımızı sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Otomatik panjurlarımızın hepsi takılı. Şöyle gösterelim. Hem de başında beklememize gerek yok. Şöyle tek düğmeyle açıp kapatabiliyoruz. Evet, salon ve mutfağımızı gezdik. Şimdi giriş alanımız buradaydı.
Hemen girişimizin sol tarafında yine ahşap modeliyle bir vestiyer yapılmış. Hemen yan tarafına da burada Audio markanın arkadaşlar akıllı sistem paneli yerleştirilmiş. Biz mesela buraya girdiğimiz zaman eve giriş yapıyoruz. Evdeki tüm elektronik her şey panjurlar dahil olmak üzere açılıyor. Çıkarken de çıkışımızı bir tek düğmeye basıyoruz. Bütün her yerden çıkış yapılıyor. Elektrikler, panjurlar hepsi kapanabiliyor. Şimdi siz bu evi aldığınız zaman ekstra olarak yapacağınız hamlede telefonunuza indireceğiniz bir aplikasyon sayesinde buradan akıllı sistem bağlantısını kurduğunuz takdirde arkadaşlar şehrin veyahut da ülkenin neresinde olduğunuz hiç fark etmeksizin, uzaklık fark etmiyor. Telefondan evinizdeki birçok elektronik her şeyi kontrol edebiliyorsunuz. Bu da sizlere büyük bir kolaylık sağlıyor. Evet, ilk odamız burası. İçeriye girdik, işte üst kata çıktık. Odanın içine girdiğimiz gibi yerler seramikti. Burada da böyle parkeler normalde biliyorsunuz ince uzun şeklinde yapılır. Bunlar daha kalın. Biraz daha böyle bir seramik görüntüsü var. Seramik görünümlü parke sistemi yaratılmış. Televizyon için karşı tarafa yer bırakılmış. Klima tesisatlarımız bakın hepsi hortumları şu anda hazır. Klima aldığınız takdirde herhangi bir e, kırım, döküm, tadilat işi olmadan buradan klimalarınızı taktırabiliyorsunuz. Şurada bir balkonumuz var. Küçük bir balkon. Fransız balkonun bir tık daha büyüğü diyebiliriz. Burada ana yatak odası olarak kullanacağınız yer burası. Hem giyinme odalı hem ebeveyn banyolu arkadaşlar. Bu odanın kullanımı gerçekten çok güzel. Şimdi e, buradaki sistemde yatağı buraya almışlar. Şu şekilde. E, burada televizyon için bir yer var. Karşıya da yapabilirsiniz. Buraya çok güzel bir şekilde bir e, makyaj grubu atılabilir. İkili böyle bir koltuk takımı küçük o bırakılabilir. Neden? Çünkü şurada dolap kullanımımız yok. Yani buradaki hareket alanımız çok daha fazla. Çünkü burada bir giyinme dolabı, giyinme alanı yapılmış. Fark ettiyseniz gömme şeklinde buraya bırakılmış. Şöyle de açalım, gösterelim. Oldukça geniş, rafları fazla. Siz bu rafları sıklaştırabilirsiniz, değiştirebilirsiniz. O da artık tasarımınız size kalmış. Burada da bir ebeveyn banyomuz var. Gördüğünüz gibi aynalı cam modeli kullanılmış. Tavanda delikli bir tavan modeli kullanılmış. Penceremiz mevcut. Zaten tam müstakil olduğu için içeriye temiz hava gelebiliyor. Duş alanımız burada. İçerisinde nişimiz var. Yan tarafta da bir gömme rezervuar kullanılmış. Vitra markanın gömme rezervuarı mevcut. Ve bu odadan Ve bu odadan da dışarıya çıkış yapabileceğimiz bir alanımız var arkadaşlar. Tam böyle köşe tarafta kaldığı için küçük bir balkon, sigara içmek için, hava almak için değerlendirebileceğiniz bir alan. Ve karşı tarafımızda da park olması lazımdı değil mi Baran orası? Şöyle bir yukarıya çıkarken bir bakalım. Büyük ihtimalle park olması gerekiyordu. Onu da en son terasta göstereceğiz sizlere. Şimdi arkadaşlar burası da bizim ortak kullanım, orta kattaki ortak kullanım banyo lavabo alanımız. Yine şurada güzel bir tasarım yapılmış, fark ettiyseniz bataryalarımız E C A marka, Vitra marka zaten söylemiştik. Burada da duşakabinimiz var. Yine penceremiz mevcut. İkinci katı, orta katı da gezdik. Şimdi üst katta sıra. Videonun başında dört artı bir ayrı mutfak olduğunu söylemiştik ama burada bir tane odamız küçük. Onu da şimdi göstereceğiz. Yani üç artı bir ayrı mutfak olarak da düşünebilirsiniz. Orayı bir çocuk odası olarak, bebek odası olarak da düşünebilirsiniz. Şimdi oranın da ayrıntısını vereceğiz. Ama resmiyette dört artı bir geçtiği için biz de mecbur o yüzden o şekilde söyledik. Şimdi arkadaşlar burada bir handikapımız var. Nedir? Tam böyle çatının böyle eğim alanına doğru geldiği için hani boyu e, uzun olanların biraz daha böyle içerideki hareket alanı birazcık daralıyor. Ama boyu kısa olanlar için çok sorun olacağını zannetmiyorum. Çamaşır makinesi ve termosifon için zaten burada yer var. Aynı zamanda yine klozetimiz, duşakabinimiz ve lavabomuz mevcut. Şimdi o küçük dediğimiz oda burası. Yani aslında yani bir e, biliyorsunuz yazlık bir yer alındığı zaman çok misafir oluyor, çok gelen giden oluyor. Hani burayı e, iki tane yatak atılabilir. Çocuklu bir aile geldiği zaman iki tane genç e, yetişkin biri burada kalabilir. Küçük bir dolap bırakılabilir bu tarafa veyahut da tam köşeye güzel bir gömme dolap yapılır. Çift kişilik yatak atılıp tamamen misafir odası olarak da değerlendirilebilir. Yani aslında çok aşırı da küçük değil. Bunu da söyleyelim. Son olarak burada bir odamız var. Bu odada dördüncü odamız arkadaşlar. Bunun da metrekaresi oldukça güzel. Ortalama on sekiz metrekare civarında gelecektir. on sekiz yirmi metrekarelik bir oda. Tavan yüksekliği de tabii ki de yine bir eğimi var ama çok rahatsız edici, çok böyle basık bir eğimden bahsetmiyoruz. Gayet oldukça kullanışlı. Ve son olarak da burada bir terasımız var. Şimdi şurada sol tarafı göstermeni istiyorum Baran. Yan tarafta da villamız vardı mesela arkadaşlar. Onun terası bu şekilde yapıldı. Ön tarafta, diğer tarafta da villamız var. Onun da böyle üst tarafı yapıldı. Siz de aynı şekilde sadece üstü kapatmak isterseniz kapatabilirsiniz. Yanları kapatmak isterseniz kapatabilirsiniz. Hiç sorun değil. Şimdi bu evdeki işte Güzel olan yönlerden bir tanesi de, şimdi tabii ki de siz böyle baktığınız zaman boş bir tarla görüyorsunuz ama o şekilde değil arkadaşlar. Buradaki yol çalışmaları, belediye çalışmaları illaki gelişecek bir iki sene içerisinde. Bizim şuradaki karşıdaki alanımız, şu anda kameradan gördüğünüz yer bir yeşil alan olarak devam ediyor. Yani evimizin önü kapanmıyor. En yakın evimiz karşı taraftaki evle aramızda büyük ihtimalle bir elli metre var. Yani elli metrelik bir mesafe var. Ön tarafta villanın önünde durduğumuz zaman elli metre boyunca önümüzde hiçbir şey olmayacak. Bu da büyük bir avantaj. Bakın gerçekten söylüyorum, takip ediyorsunuz, yaptığımız çekimleri görüyorsunuz. Yeni videoyu izleyecek olanlar için ve bizi takipte kalanlar için söylüyorum arkadaşlar bunu. Şu anda bu bölgede bu emsaldeki son kalan villadır. Fiyat arttırmadılar. on iki milyon altı yüz elli bin T L olarak devam ediyorlar. Pazarlık yapacaklar. Bu rakam sabit bir rakam değil. Elini sıkana verecek. Çünkü e, şu an bu bölgedeki son kalan villalardan bir tanesi. Bu emsaldeki iki buçuk katlı olan son villalardan bir tanesi. Hepsi iki ay içerisinde satıldı. Burada üç dört tane vardı bu emsalde. Hepsi satıldı. Son bu kaldı. Mal sahibi de vermek istiyor arkadaşlar. Tok satıcı olan bir satıcı değil. O yüzden beğendiyseniz, tam müstakil bir villa düşünüyorsanız gerçekten şu anda alabileceğiniz bütçe olarak baktığım zaman, ev kalitesi olarak baktığım zaman alabileceğiniz en mantıklı evlerden bir tanesi ve gerçekten güzel bir pazarlığı olacaktır. Elimi sıkana vereceğim diyor. Artık gerisini siz hesap edebilirsiniz. on iki altı yüz elli pazarlığı var. Alıcısına canı gönülden hayırlı uğurlu olmasını diyorum. Yapmanız gereken tek şey, alt tarafta numaramız var. Bizleri şehir dışındaysanız eğer buraya gelmeden önce aramanız, bir randevu oluşturmanız, gelip burada evi birlikte görelim, ofise geçip birlikte mal sahibiyle birebir yüz yüze pazarlığımızı yapalım, kavga dövüş, evi en uygun rakama almaya çalışalım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.